Herkese selam arkadaşlar. Bu videoda size hiçbir hesap olmadan, fake hesap açmadan, hiçbir şekilde kullanıcı adı şifre girmeden nasıl Instagram'da sadece Instagram üzerinden nasıl takipçi yükseltebileceğinizi anlatacağım. %100 kanıtlı bir yöntem, %100 tutan bir yöntem. Sadece yapmanız gereken şey bu videoyu sonuna kadar ayrıntılı bir şekilde izlemek. Atlatmadan izleyin ki kaçırmayın. Bu arada Instagram için devam eden bir çekilişimiz var. Çekilişimizde tam tamına 20 kişiye 500 takipçi gönderiyoruz. Canlı yayında yapmanız gerekenler videoyu, şu an izlediğiniz bu videoyu beğenmek ve bundan bir önceki videoyu gidip beğenip yorum atmak ve kanalımıza abone olup bildirimleri açmak. Şartlar sadece bunlar. Şartları tekrar sayayım bir. Bu videoya ve bundan önceki videoya gidip like atıp yorumlarına Instagram adınızı yazmanız gerekiyor. Kanala da abone olmanız gerekiyor arkadaşlar. Şimdi videomuza geçebiliriz. <clears throat> Öncelikle şunu söyleyeyim ki bu videoyu izleyenler hani site göstermeyecek misin gibi şeyler soran olacaksa şimdiden çıksın arkadaşlar. Çünkü bu videoda site falan yok. Tamamen Instagram üzerinden alacağız takipçileri ve sınırsız bir şekilde alacağız takipçileri. Herhangi bir sınır da yok. Mesela 100-200 tane sınır da yok. Şimdi devam edelim arkadaşlar çekilişimize. Pardon, videomuza karıştırdım. Şimdi arkadaşlar yapmanız gereken tek şey var. Instagram'a girmek. Instagram'a girdikten sonra arkadaşlar bakın mesela burada arama yerine geliyoruz. Bir saniye. Arama yerine geliyoruz ve arkadaşlar buraya Çağrı Taner yazıyoruz. Zaten biliyorsunuzdur. Çağrı Taner yazıyoruz ve arkadaşlar bakın burada bir sürü zaten 19.000 gönderi var ama siz son gönderilerini haberdar olmak için şuradan takip kısmına basıyoruz. Bildirimler diyoruz ve gönderileri yazan yeri açıyoruz. Burada gönderi yapıldığı zaman gelip yorumlar kısmına GT yazıyoruz arkadaşlar. Zaten bakın şu an yazmışlar tabi GT GT diye diye şu şekilde yazıyoruz ve paylaşıyoruz arkadaşlar. Ve bunu paylaştıktan sonra GT nedir onu anlatayım. GT geri takiptir. Yani sizi takip eden birisini sizin takip ettiğiniz birisi sizi geri takip eder veya sizi takip eden birisini siz geri takip edersiniz. Böyle oluyor arkadaşlar. Ve zaten gelen mesela sadece şuna bakarsak 7000 tane yorum gelmiş. 7000'e 500 bile gelse kardır. Gelip işte yorumlar kısmına buradan şunlar gibi GT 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 yazıyoruz ve takipçilerimizi kazanıyoruz arkadaşlar. Tabi sadece buradan değil. Mesela diyelim ki Çağrı Taner'i yaptınız ve gelip buraya mesela GT sayfası yazıyoruz.
Bakın 98.000 takipçili var. Mesela gelip işte bu videoların yorumlarını yine GT yazıyoruz ve takipçilerinizi alıyorsunuz arkadaşlar. Mesela ben şöyle örnek olsun diye şuna bir GT yazayım bir iki kere. Tabi yani hemen bir saniyede olacak diye bir şey değil. Mesela bakın bu 50 dakika önce atılmış, yani gele de yani kesin geliyordu arkadaşlar. 10 tane olmasa bile pardon, mesela diyelim işte 1000 yorum gelmişse 500 olmasa bile 100'ü 200'ü garantidir. Tabi yanlış şöyle söyleyeyim. Sizi takip edenleri sizin de takip etmeniz gerekiyor ki karşılıklı ondan sonra mesela bir gün sonra falan takipten çıkabilirsiniz arkadaşlar. GT sayfası yazınca zaten bakın buradan bir sürü GT sayfası çıkıyor arkadaşlar. Şöyle bir saniye. GT sayfası yazınca bakın 1000 tane GT sayfası çıkıyor. Nereden baksanız GT sayfası, GT sayfası diye. Bakın işte yorumları zaten en düşük 2000 yorum falan alıyor. Yani bu şekilde takipçilerinizi yükseltebilirsiniz. Şimdi size gelelim. Yani benden size buna bir taktik olsun. Nasıl daha hızlı yükseltirim diye soracak olursanız, yazdığınız, daha doğrusu girdiğiniz sayfalardaki yorumlara, hani GT yazanlar var ya, onlara siz takip atacaksınız. Yani siz onlara takip isteği göndereceksiniz. Ve birbirinizi karşılıklı, yani siz onlara göndereceksiniz. Onlar da zaten otomatikman size gönderecek. Bu şekilde de daha hızlı bir şekilde takipçilerinizi kazanabilirsiniz. Bence hem daha mantıklı bir yöntem, hani kimseyi beklememiş olursunuz. Hem de daha hızlı bir yöntem. Yapmanız gereken dediğim gibi sayfalara girip GT yazmak. Tabii arkadaşlar şöyle size birkaç tane daha sayfa göstereyim mesela. Mesela hüzünlü bir ponçik sayfası var arkadaşlar. 8 milyon takipçili. Yine yorumlarına bakacak olursanız. Mesela şöyle göstereyim. 2000 yorum, 2000 yorum. Ki bu 2000 yorumun hepsi zaten şey arkadaşlar, yani GT yazanlar. Mesela hüzünlü bir ponçik. Ondan sonra mesela erkeklerin iç sesi vardı galiba. Evet bakın erkeklerin iç sesi falan takip etmiyorum ama zaten herkese açık. Pardon, bu değil. Neyse işte daha doğrusu şöyle de yapabilirsiniz. Mesela Çağrı Taner yazdınız diyelim. Şuradan şu ok işaretine basarsınız ve bakın bu aşağıda çıkanları da takip edip yine gidip oradan da kendinize takipçi kazanabilirsiniz. Dediğim gibi bu takipçinin sınırı yok. Ne kadar isterseniz o kadar fazla takipçi kazanabilirsiniz. Yani bunları yaptığınız zaman mesela işte böyle kişilerin de sayfalarına girip yine takipçilerinizi kazanabilirsiniz arkadaşlar.
Bu videomuz bu kadardı arkadaşlar. Size dediğim gibi yani yapmanız gereken şeyler bunlar. Umarım ki bu video yararlı olmuştur size. Yani hiçbir şekilde hesap, şifre, fake hesap gerektirmeden açıyoruz. Sadece kendi Instagram'ınıza girerek dediğim şeyleri yaparak takipçinizi yükseltebiliyorsunuz. Tabii ki hani ben bir kere yazdım GT, tek bir sayfa yazdım. Siz bütün sayfalara yazarsanız size güzel bir miktar takipçi geleceğine inanıyorum arkadaşlar. Yani en azından bir günde 200-300 takipçiyi kazanabilirsiniz. Bence gayet de güzel. Hem şöyle söyleyeyim, hiçbir şekilde hesap gerektirmiyor. Hiçbir şekilde hani fake hesap açmanıza gerek yok. Oraya Gmail telefon numarası girmenize gerek yok. Sadece yapmanız gereken şey dediğim gibi tek bir tane Instagram'a girip iki tane sayfaya yorum yapıp bile gayet fazla takipçilerinizi kazanabilirsiniz. %100 etkilidir arkadaşlar. Bunları yaptıktan sonra tekrar gelip yorumlar kısmında konuşabiliriz isterseniz. Yani olmamışsa söyleyin. Bu arada çekilişimize de hala daha katılmadıysanız katılmayı unutmayın. Çekilişe katılmak için de kanala abone olmanız gerekiyor. Bu ve bundan önceki videoya gidip beğenip yorum yapmanız gerekiyor. Ve kanalımıza dediğimiz gibi abone olup bildirimleri açmanız gerekiyor. Bu video bu kadardı şu anlık. Videoyu kapatabilirsiniz arkadaşlar. Dediğim gibi videoyu kapatmadan önce çekilişimize katılmak için şartları yerine getirirseniz çok iyi olur. Hem siz kazanırsınız hem ben kazanırım ve bu videoyu da paylaşarak bana çok büyük destek olmuş olursunuz arkadaşlar. Şimdilik videomuz bu kadardı. Siz videoyu kapatabilirsiniz arkadaşlar. İyi günler, iyi seyirler arkadaşlar.